Selamlar arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen haftalarda göstermiş olduğumuz videoları izlemişseniz e, molly yavrularımızı ve lepistes yavrularımızı görmüştünüz. Biz de onların çok küçük bir kap içerisinde yaşamalarına gönlümüz razı olmadı. Ondan dolayı bir akvaryum alalım dedik. Yaklaşık ebatı otuz beşe otuz ebatlarında bir akvaryum seçtik. Bunun içerisinde daha rahat hareket edeceklerini düşünüyoruz. Ondan dolayı şimdi birazdan akvaryumumuzu hazırlayacağız. E, kumumuzu aldık. Kumlarımız var, bitkilerimiz var. Hep birlikte akvaryumumuzu hazırlayalım arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim yine akvaryumumuzu. Görün şöyle. Görüyorsunuz. Kapağımızı açalım. İlk önce biliyorsunuz kumumuz. Kumumuzu aldık. Bu kumumuz e, siyah kum. Özellikle bitkiler için çok önemli. Beyaz kum tercih etmiyoruz. Bitkiler bunda daha çok sevdiklerini düşündüğümüzden. Şimdi kumlarımızı yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, kumlarımızı yerleştirelim. Unutmayın, kumlarımızı önce bir güzel yıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü kumda bayağı kirli çıkıyor. Şöyle yapalım. Pratik olsun. Şöyle bir yayalım kumlarımızı güzelce. Arkadaşlar bir de hava taşımız var biliyorsunuz. Buna güzel hava taşımızı yerleştirelim bir de. Hava hortumumuzu mutlaka takacağız tabii ki. Evet. Şöyle yerleştirelim.
Arkadaşlar şöyle küçük bir hava motorumuz var. Bu da şirin bir motor. Bu akvaryum için yeterli. Ayrıyeten arkadaşlar filtre motorumuzu hiç bir zaman unutmayalım. Bu da küçük bir filtreli hava motorumuz aynı zamanda. Çünkü akvaryumumuzun suyunu temizliği çok önemli. Her zaman filtre olsun. Evet arkadaşlar, filtre motorumuzu da montajlayalım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar ısıtıcımızı unutmayalım. yirmi sekiz dereceye ayarlamamız yeterli. Arkadaşlar hemen hemen hazırlamış pozisyona geldi akvaryumumuz. Şimdi su ilavemizi yapacağız. Arkadaşlar çok önemli. Bitkimizi unutmayalım. Lepistes ve molly balıkları bitkileri çok severler. Bir tane de bitki koyalım dedik akvaryumumuza. Onu da yerleştirelim. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman kullandığımız pompamızla suyumuzu alacağız. Suyumuz mutlaka iki gün en az dinlenmiş bir su olacak. Yine tabii ki biz akvaryumumuzda birkaç gün daha bekleteceğiz suyun oturmasını. Evet arkadaşlar, hava motorumuzu da takalım. Bunu da bir takıyoruz. Şu anda filtremiz çalışıyor. Bu da hava motorumuz. Arkadaşlar molly ve lepistes balık yavruları için hazırlamış olduğumuz mini akvaryumumuzu üç dört gün bekleteceğiz. Ondan sonra yavrularımızı aktaracağız. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.